İktidar son zamanlarda bütün enerjisini C H P'yi yıpratmaya, İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanları yarışında saf dışı bırakmaya ve DEM Parti'nin desteğini kazanmaya harcıyor. Bir de Gazze gibi uluslararası konularla A B D Başkanı Trump'ın desteğini kapma çabaları oldukça fazla öne çıkıyor. C H P'li belediyelere yönelik soruşturmalar, butlan davaları iktidarın propaganda makinasının hayli fazla vaktini alıyor. Aynı şekilde Terörsüz Türkiye Projesi'nde ortaya çıkan yol kazaları da propaganda makinasına yoğun mesai yaptırıyor. İktidar medyası bir yandan C H P'li belediyelerle ve İmamoğlu'yla ilgili yolsuzluk algısını pekiştirmeye çalışıyor, bir yandan P K K'nın Terörsüz Türkiye sürecindeki aslında sürpriz olmayan ve iktidar tabanını dahi rahatsız eden çıkışların yarattığı hasarı onarmaya yoğunlaşıyor. İktidar mensupları da bu meselelere kafa yormakla meşgul. İşte iktidar medyası ve iktidar mensupları bunlara odaklanmışken arka tarafta ve iktidar mahallesinde iktidarın da gözünden kaçan acayip gelişmeler yaşanıyor. Biz iktidar mahallesini dışarıdan izleyen garibanlar olarak da bu süreçlerin sadece sonuçlarını görebiliyoruz. Şimdi gelin iktidarın dahi gözünden kaçan, geç fark edildiği için de kontrolden çıkan durumlara bir bakalım. AK Parti'de Erdoğan sonrası dönem için Hakan Fidan'ın bir seçenek olduğunu söyleyenler var. Ancak Hakan Fidan'ı sırf böyle bir ihtimal olarak anıldığı için hedef tahtasına koyanlar daha fazla. Fidan'ın çok acımasızca hedef alındığını, bizzat içeriden sızdırılan bilgilerle denklemin dışına atılmak istediğini Ankara'da yaşayan ve ucundan kulağından siyasetle uğraşan herkes görüyor. A K P parti içinde bir kanat artık Beştepe'de oluşan ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın gücünü kullanan, Cumhurbaşkanına erişimi engelleyen bir elitler grubu olduğunu savunuyor ve partinin bu gruba karşı yeniden güç kazanması ve kontrolü ele geçirmesi gerektiğini savunuyor. Bu grubun bazı temsilcilerinin kendilerini reformcular olarak adlandırdığı da gözlerden kaçmıyor. Bakanlar ve bürokrasi içinde de ciddi bir yer kapma çatışması var. Bazı bakanların aleyhine bilgiler, o bakanların yerinde olan isimler ve ekipleri tarafından sızdırılıyor. Ekonomi bürokrasisi içindeki çatışma o kadar büyük ve acımasız ki, iktidara zarar vereceği biline biline dosyalar sızdırılıyor. Merkez Bankası eski Başkan Yardımcısı Emrah Şener'in tutuklanmasıyla sonuçlanan operasyon, Merkez Bankası içindeki çekişmeler sayesinde sızmış. Dosyalar banka içindeki önemli isimler tarafından sızdırılıyor. Benzer bir durum D H M İ'de de yaşanmıştı.
Yolsuzluk soruşturması kapsamında arama yapılan eski daire başkanı Cemil Acar'a ait evin sadece bir katından yirmi altı kilogram altın, bir milyon üç yüz yirmi bin dolar ve yüz yirmi bir bin euro çıkmıştı. Kamu bankalarının yöneticileri ve yönetim kurullarıyla ilgili de benzer bir durum var ve yakında oralardan da büyük kredi yolsuzluğu dosyaları sızdırılırsa şaşırmayın. Yandaş patronlar da artık küçülen kamu ihaleleri pastası için acımasızca birbirlerine girmiş vaziyette. Sadece birbirlerine girmekle kalmıyorlar. Bürokrasideki adamlarını güçlendirmek ya da rakip şirketlerin adamlarını devre dışı bırakmak için amansız bir çaba içindeler. Ekonomi yönetiminin bazı bakanların değişmesini isteyen yandaş patronların çıkışları da artık yandaş medyada manşetlere yansıyor. İktidar yanlısı şirketlerin maruz kaldığı soruşturmalara da aynı pencereden bakmak mümkün. Geçmişte rakipleriyle anlaşarak mevcut pastayı bölüşen patronlar artık rakiplerini saf dışı bırakma yollarına başvuruyor. Ez cümle bütün enerjisini C H P'yi bitirmeye harcarken kendi içindeki çözülmeyi fark etmiyor. AK Parti'nin siyasetçi yöneticileri parti tabanında da bu çözülmeye paralel bir çözülme olduğunu fark ediyor. Ama gidişata da müdahale edemiyorlar. Hani bir söz var ya, ava giden avlanır. İktidarın durumu biraz buna benziyor.